Merhaba arkadaşlar, ben Sait ve bugün yanımda Behçet var. Ee, Survival videosu çekeceğiz. Evet Behçet.
Evet, ben varım.
Ee, şey, bugün Survival çekeceğiz.
Hadi çıkalım.
Ee, bu bizim ilk videomuz. Ondan dolayı abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.
Beğenirseniz seviniriz.
Ee, se server'ın I P adresini alttan vereceğiz.
Altı Bir Factor var, bir de
Ama yine de yine de söyleyelim. Survival I Hub Server
Fetih bin dört yüz elli üç nokta nitrado nokta net.
nitrado nokta net. Sen neredesin kanka?
Bir saniye, ben senin arkandayım, geliyorum.
Abi arkamda yoksun.
Arkandayım işte.
Heh.
Görmüyor musun?
Gördüm, biz odun kasalım.
Odun aynen.
Adamlar nasıl ev yapmış?
Hani
Beyaz odundan yapalım ev.
beyaz odun. Kuş.
Hayır. Normal odun.
Bende balta yok ya. Dur.
Normal odundan yapalım.
Lan.
Normal odundan yapalım, tamam mı?
Kuş mu ne?
Abi şu ağaçların köklerini de al da.
O ben sana söyleyeceğim.
Ee,
Nasıl kit, kit alıyorduk lan?
e, kit başlangıç.
Hı, tamam.
Gic gic.
Ne?
Kit başlangıç.
Tamam.
Abi bu Survival server'daki baltanın da ne kötü yanı var biliyor musun?
Ne?
Bütün odunları kırıyor ya, canı da azalıyor kırıl. Yani odunu kırdığın kadar azalıyor.
Aynen. Yani normal kırsan da azalıyor. Aynı.
Aynen.
Aynı şekilde azalıyor.
Aynı şey.
Tamamdır, geldi hepsi. Tamam.
Abi kırk altı odunum var.
Tamam. Kuş mu kesiyorsun sen? Meşe mi?
Hayır beyaz. Sen beyaz kes.
Beyaz mı oğlum ya?
Diyeceğim de ağaca climb atmış şerefsizin teki. <laughs> Ağaca climb. Evin yok mu abi senin? <laughs> Baya.
Bilmem.
Abi ee, ben beyaz odunla kasayım mı?
Kas, ben meşe kasayım, sen beyaz kas.
İşte yok lan, meşeyi ben kasayım bence.
Ben meşe kasacağım.
Tamam kas.
Kü.
Abi benim balta kırılacak.
Meşe benim işim.
Oha bu ne lan, zombi geldi.
Hı. Vur.
Arkadan yana yana zombi geldi lan. Az canım kaldı ha.
Kaç kalp?
Ha?
Kaç kalbim var?
Bakayım bakayım. Altı kalp.
Altı kalp az mı?
Ne? Altı da. Evet altı. Yedi. Sekiz olacak.
Tamam.
Tın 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 tın. yirmi tane meşe oldu.
Abi burada boş boş yerler var.
Neredesin sen?
T P olursun birazdan.
Ama ben biraz odun kasacağım yine. Hadi.
Adamın tekin evinin önündeyim. Evi basmaya geldik.
Nasıl bir ev? Nasıl bir ev?
Valla vakilefon vardı ya bizim.
Vakit fulleliyor onu.
He, ağaca da climb çekmiş.
Nasıl bir ev sen söyle.
E, kötü mötü sade odundan yapılmış bir ev, bir kapısı var iki tane. Kilit koymuş kapıya.
Tamam.
Öyle.
Tamam.
Ama kötü yani. Bizim vakilefonun bu iyi değil ya.
Tamam.
Oh.
Evi sen yap. Ben yapmayacağım.
Ya. Abi yapalım ya.
Ev sen yap. Yapacağız da sen yap onu.
Tamam. Aha da. Diyecektim, burayı hiçbir yerden hatırlamıyorum. Neyse ben ağaç kastım kırk dokuz tane beyaz odun.
O.
Ben yer arıyorum.
Arasın. Oğlum ya.
Abi ya burada da hiç düzlük alan yok bildiğin ya.
Nerede?
Neyse.
Ben T P.
Fetih'te.
Ben sana T P attım.
T P deli.
Döverim. Dın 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 dın.
Abi ben önceden ne yaparım biliyor musun burada?
Ne yapar?
Ee, adamların evlerinin dibine climb çeker yakardım kapının önüne. <laughs> Adamlar çıkarken yanar ya. <laughs> Bana bir kere Ferdi abiye söylediler. Dedi Ferdi abi Sait evimin önüne climb çekmiş, yakmış önünü. Lütfen kaldır Sait diyor adam. <laughs> Yalvarıyor bana.
Ha, söndüremiyorlar da.
He, climb'den söndüremiyor. <laughs>
Climb alanında P V P açıkmış.
Geçenlerde açık değildi ama.
Aynen.
Yeni açtılar.
Ben de şu...
Abi market diye bir şey varmış. Bu marketi nasıl ayarlıyoruz acaba?
Aynen de nasıl? Bilmiyorum valla. Sanal market hem de yani. Olduğun yerde açıyor.
Neyse arkadaşlar biz e, şey yapmayı düşünüyoruz. Ee, kaçıncı sınıf falan olduğumuzu söyleyelim. Biz sekizinci sınıfız.
İyi.
Yani videoyu fazla e, aralıklarla çekeceğiz tabii ki.
Evet. Çünkü bu sıralar yazılılar da başladı. Ondan dolayı sizden özür diliyoruz şimdiden.
Biz sekizinci sınıf mıyız?
Evet. Abi ya. Aa, balta kırıldı. Odunlar düştü.
Sadece biz yedinci sınıf değil miyiz?
Ne?
yedinci sınıf değil miyiz biz?
Ya abi biz sekiz sekiz. sekiz <laughs> yerdeyiz.
<laughs> Arkadaşlar yani biz yedinci sınıfız.
Abo adamın tek ban yedi lan. Temp ban, süreli ban dedi lan.
Aynen. Niye yemiş ki?
Adverse. Advertising ne demek ya? <laughs> Abi bizim o kadar falan.
Kim attı? Bozbre mi attı lan? Bozbre.
Yok lan.
Adam oyunda değil.
He he. Yemin et lan.
Oha. Vallahi.
Bu orta.
<laughs>
Abi bir de vanish özelliği var mı?
Lan vurma.
Vuruyor mu ki?
Biri beni öldürdü.
He lan.
Tiglon.
Tiglon.
Vay şerefsiz ya oğlum ya.
Tiglon neredesin lan? Abi lag girdi bana.
Şerefsizin çocuğu ben. Hani sensin sandım, dalmadım.
Tiglon.
Kanka Steam'den oyun indiriyorum. Oğlum ya her şeyinden mi başlayacağız şimdi? Ben T P atıyorum kanka.
Y A diyor ya. Ağzına tükürdüm şeref.
Sen oyundan çıktın mı?
Yee.
Ya atamıyorum T P.
Hele dur beklesin o şerefsiz. Bir kasılalım.
Tın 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 tın.
Mal gibi ne yazdım?
T P A C C P. Kekep.
Birader ne lan? Ezik.
Dur bir saniye, ben adama bir laf.
Velet sim bari bir belli etme. Abi. Abi sövme ha.
Yok lan.
Neyse.
Oğlum ben ne şey?
Rica ederim. Bir daha.
Ne dedi ki?
<laughs> Küfür ettiğim için özür dilerim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki bölümümüzde evimizi yapacağız. Güle güle, görüşmek üzere.